İktidar ve muhalefet arasındaki hukuk savaşları her gün yeni bir boyut kazanıyor ve bu savaşların en sıcak konusu da Ekrem İmamoğlu, onunla ilgili gelişmeler. Tam bir ay oldu Ekrem İmamoğlu'nun üniversite diploması iptal edileli. İstanbul Üniversitesi Yönetim Kurulu iptal etmişti İmamoğlu'nun İşletme Fakültesinden aldığı diplomayı, 30 yıl önce aldığı resmi diplomayı. Sadece İmamoğlu'nun değil, onunla birlikte 28 kişinin diploması da iptal olmuştu. Neden iptal olmuştu? Kıbrıs'ta okuyor Ekrem İmamoğlu geçmeden önce İşletme Fakültesine İstanbul'a. Girne Amerikan Üniversitesi'nden bir yatay geçiş yapıyor 1990'da. İşte üniversite şimdi diyor ki 30 yıl sonra diyor ki yatay geçişte usulsüzlük var, ben bu yüzden bu diplomayı iptal ediyorum diyor. Sonrasında ne oluyor? Ekrem İmamoğlu hayır diplomayı falan takmayacağım ama burada önemli olan çok büyük bir tehlike var. Artık herkesin kazanılmış hakları tehlikede ama beni yıldıramayacaklar diyor. Ekrem İmamoğlu suç duyurusunda bulundu. Ancak 19 Mart'ta Ekrem İmamoğlu gözaltına alındı. 23 Mart'ta tutuklandı. Soruşturmalar sürüyor. Gelelim diploma meselesine. Cumhuriyet Halk Partisi bu diplomanın elbette ki peşine düştü. Diplomanın iptaline ilişkin bir karar var ve bu karara itiraz etmesi gerekiyor Cumhuriyet Halk Partisi'nin. Hukuki itiraz sürecini açması, başlatması gerekiyor. Ama Özgür Özel CHP Genel Başkanı olarak diyor ki biz itiraz sürecini başlatamıyoruz. Neden başlatamıyorsunuz? Çünkü diploma iptaliyle ilgili karar tebliğ edilmemiş. Bu ne kadar doğru? Tebliğ edilmediği için hukuki itiraz süreci başlatılamaz mı? Evet, başlatılamaz. Normalde resmen durum böyle. Ama iktidar kaynaklarına ve yargı cephesine sorduğunuzda işin bambaşka bir boyutu olduğunu görüyorsunuz. Ben öyle gördüm daha doğrusu. Hem iktidar cephesi hem yargı kaynakları diyor ki İstanbul Üniversitesi Yönetim Kurulu'nun kararı var. Dünya herkes duydu İmamoğlu'nun üniversite diplomasının iptal edildiğini. Bu zaten bir tebliğ anlamına gelir. Ayrıca eğer Cumhuriyet Halk Partisi resmen bir kağıt, bir tebliğ istiyorsa gitsinler diplomayı iptal eden yerden bir karar istesinler, verin bize kararı. Bu da tebliğ olur, giderler hukuki süreci başlatırlar diyorlar. Çok ilginç. Bu niye böyle, niye bu kadar uzadı? Diplomanın iptalinin üzerinden bir ay geçti ve hukuki itiraz süreci başlamadı. Siz hukuku bilmiyorsunuz diye iktidar cephesinden Cumhuriyet Halk Partisi'ne ciddi bir suçlama var. Hukuk nerede? Kim hukuku biliyor? Gerçekten tuhaf. Bunun da sorgulanması gerekiyor. Gelelim ikinci konuya. Yine Ekrem İmamoğlu ile ilgili bir hukuki durum. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne hem terör hem de yolsuzluk soruşturması açılmıştı. Terör soruşturmasından değil de yolsuzluk soruşturmasından tutuklandı Ekrem İmamoğlu. Şu anda da 23 Mart'ta tutuklandı. Şu anda da Silivri'de.
Birçok beraber çalışma arkadaşıyla beraber Silivri'ye konulmuştu. Ama çoğu başka Marmara bölgesindeki diğer cezaevlerine gönderildi. Ne oluyor diye sordu Ekrem İmamoğlu. El yükseltti. Bizi birbirimize mi düşürmeye çalışıyorlar? Bizi ayrı mı koymaya çalışıyorlar gibi itirazlar yükseltti ama öyle oldu. Şimdi 100 şüpheli ile beraber Ekrem İmamoğlu yolsuzlukla suçlanıyor, rüşvetle suçlanıyor, ihaleye fesat karıştırmakla suçlanıyor. Suçlanıyor da suçlanıyor. Kişisel verileri hukuka aykırı ele geçirmekle suçlanıyor. Örneğin nitelikli dolandırıcılıkla suçlanıyor. Bu ekipte, suçlanan ekipte çok sayıda isim var. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin Medya AŞ'den, medyasından basın danışmanı aynı zamanda İmamoğlu'nun Murat Ongun var. Medya Anonim Şirketi'nin de yönetim kurulu başkanı. Kültür Anonim Şirketi Yönetim Kurulu Başkanı Murat Abbas da bu suçlamalardan içeride bulunan, cezaevinde tutulan isimlerden biriydi. Ve öğrendik ki Murat Abbas tahliye edildi. Adli kontrol şartıyla, tedbiriyle tahliye edildi. Peki nasıl tahliye edildi gibi bir takım değerlendirmeler olurken Anadolu Ajansı Murat Abbas'ın etkin pişmanlıktan yararlandığını, etkin pişmanlık kapsamında savcıya ifade verdiğini söyledi. İşte itirafçı mı oldu, ne oldu gibi sorular sorulurken avukatlar Murat Abbas'ın avukatı olmadan savcıya bir ifade verdiğini, bu ifadenin paylaşılmadığını söyledi. Şimdi burada nasıl bir durum söz konusu, itirafçı mı değil mi gibi sorular siyaset kulislerinde sorulurken hem AK Parti cephesinden hem MHP cephesinden etkin pişmanlıkla ilgili zaten kanun maddeleri çok açıktır, nettir. Etkin pişmanlık tüm bildiklerini anlatmakla olur ve kesinlikle suç kabulü vardır etkin pişmanlıkta diyorlar. Ve Murat Abbas'ın da bu kapsamda ifade verdiğini, sonrasında da tahliye edildiğini söylüyorlar. Yani bir etkin pişmanlık devreye girmiş, bir itiraf durumu devreye girmiş gibi görünüyor ama bunun aslının aslarının ne olduğu belki daha sonra ortaya çıkacak. Ama iktidar cephesi Murat Abbas'ın tahliye olmasından son derece memnun gibi görünüyor. Çünkü bundan sonraki süreçte onun gibi benzer bir takım gelişmelerin olacağına işaret ediyorlar. Yani işte savcıya ifade verecekler, nasıl ifade verecekler, ne diyecekler?
Bu da kamuoyunda bir itirafçılık durumunu gündeme getiriyor. İBB soruşturmasında bir çözülme olabilir tahminini yapıyor iktidar kulislerindeki siyasetçiler. Yani böyle böyle biz bu soruşturmayı tamamlayabiliriz diyorlar. Yargı cephesine baktığınızda etkin pişmanlık zaten yasalarda bellidir. Yasalarda yazıldığı gibi uygulanır ifadesinde bulunuyorlar. Şimdi bundan sonra ne olacak? Bu soruşturmaya ilişkin MHP lideri Devlet Bahçeli'nin çok açık, çok da tartışılan aslında açıklamaları vardı. İmamoğlu soruşturması ya da İstanbul Büyükşehir Belediyesi soruşturması ile ilgili mahkeme sürecinin hızlıca karara bağlanmasını istemişti Bahçeli ve onun aslında bu açıklamasının hemen ardından Murat Abbas'ın tahliye edilmesi dikkat çekiyor. Çünkü Murat Abbas'ın tahliyesinin bu zamana denk gelmesini hem iktidar cephesi hem de muhalefet cephesi manidar buluyor. Onu da söyleyeyim. Suçsuzsa herkes beraat edebilir. Suçluysa da kamu vicdanını rahatlatacak ölçüde bir suçla cezalandırılırlar demişti MHP lideri Devlet Bahçeli. Sonrasında yine kulislerde Ekrem İmamoğlu'nun tutuksuz yargılamadan yararlanıp yararlanmayacağı gündeme gelmişti. Ben o kulisleri de burada anlatmıştım. Çok ilginç. Tutukluluk da bir ceza değil, bir tedbir denilmişti. Sonrasında eğer şüpheler, deliller gerçekten bir suçun olduğuna işaret ederse şüpheli tutuklanır ifadelerini kullanmışlardı. Şimdi de yeni bir tahliye geldi. Murat Abbas sonrasında ne olacak? İBB soruşturmasında bir çözülme olacak mı? Bir ilerleme olacak mı? İktidar ve muhalefet arasındaki bu hukuk savaşı nereye varacak? Hep beraber izleyeceğiz. Kulisler gerçekten karışık. Bağımsız gazeteciliği desteklemek isteyenler ki çok zor koşullarda çalıştığımızı, habercilik yaptığımızı biliyorsunuz. Lütfen katıl butonuna basarak bağımsız gazeteciliğe destek olabilirsiniz. Abone olmayı, bildirimleri açmayı da unutmayın. Siyaset kulislerinden en sıcak gelişmeleri sizinle paylaşmayı sürdüreceğim.